Günaydın arkadaşları.
Günaydın arkadaşları. <laughs>
Oh! Ne oldu?
Ya sabahları çok sakar oluyor. <laughs>
Bir o kadar da e, diri ve güzelsin Alper.
Evet.
<laughs> Arkadaşları, bugün size e, ne yediğimizin vlogunu çekeceğiz.
Çok güzelim. <laughs> Bir pazar sabahı, şey, pazar günü akşama kadar ne atıştırdık.
Aa, evet.
<laughs>
<laughs> Çok yedik, göreceksiniz. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
<laughs> Oo.
Çorbamızı hazırladın mı Onur?
<laughs> Evet, her zamanki gibi.
Sabah çorbamızı. <laughs>
<laughs> Mercimek çorbası çok da basit. Tarifine bakabilirsiniz. Sadece su, mercimek ve zerdeçal koyduk. Böyle haşlanacak.
Evet. Ve yanında çay.
Çay sonra içeceğiz tabii.
Sonra
Akşamdan kalma nohutumuz, haşlanmış nohut ve haşlanmış pilavımız da var. Birazdan göreceksiniz. Şöyle mucizevi bir karışım yapacağız.
müthiş karışım.
Yazmışsın, neme olmasın o falan diye.
Ya evet ya benim.
Orada, orada, oradan açığını yakalamaya başladı. Adam da ya senin kendi ihtisas alanından açığını niye yakalamaya çalışıyor?
Ne yapıyorsun Cemile Hanım?
Seyrediyorum.
Ne seyrediyorsun?
Aa, kuşlar seyrediyorum. Onu da çektin mi?
Çektim. Oo. <laughs> Duman da yeni tutuyor. Yeni yaptın galiba onu. <laughs>
Gördüğünüz gibi nohut, pilav ve mercimek çorbası üçlüsü var burada. O da ne? <laughs>
Keten tohumu. Dövülmüş keten tohumu. <laughs>
Evet, biz her sabah muhakkak çorbamıza katıyoruz.
Tok tutuyor arkadaşlar.
Evet.
Çok tok tutuyor.
Zihin içinde çok faydalıymış Alper.
Protein. Öyle mi? Ha.
Ben biraz limon sıkayım. C vitamini. Ay, pazar kahvaltısına özel bundan da koydum Alper. Sonra yersin.
Afiyet olsun.
Şöyle ortamıza koyalım.
Ha.
Gel
Nereye gidiyorsun anne?
Bakkala.
Ne alacaksın bakkaldan?
Ekmek alıyorum, şeker alıyorum.
Ne alacağım? Bir kilo şeker.
Bir kilo şeker, bir ekmek.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dikkatli ol.
Dikkatli ol. Ayak sallıyor.
<laughs> Eyvah eyvah.
Of, o kalktığı yere bak, manzaraya bak Onur ya.
Of, manzaraya bak Onur.
Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Nereye geldi ya?
Çocuk kayboldu ya, çocuğun peşinden geldi.
Ha.
Haşlamaya koyduk. Oo, kestaneler haşlanmış. Ocağın üzerine konmuş. beş dakika sonra hazır. Yam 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 yam. Çayla beraber kestane mi yiyorsun Onur?
<laughs> Sen yiyorsun.
Abu.
Ben muz yiyorum.
Abu.
Hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm.
Mandalin mi?
Evet.
Hmm. Çok tatlıymış büyük.
Hmm. Benim de tatlıymış. Mandalina ister misin Cemile?
Hı.
Bir tane de muz al.
Aha iki tane geliyor Onur.
İki geldi. Kısmetinmiş, al.
<laughs>
Sağlıklı bir böbrek biliyorsunuz süzme fonksiyonu yapıyor. Yani vücudumuz için zararlı olan maddelerin vücudumuzdan atılmasını sağlıyor. Bunu yaparken biliyorsunuz.
Oo. Cevizleri yine dövmüşsün Onur.
Bu iki teknik en basit olanları herkes yaptırabilir.
<laughs> Ne için?
Kadayıf yapacağız. Kar yağıyor Onur.
Aa, evet ya. Şu iki kuş. Biz, biz miyiz yoksa Alper?
<laughs> Oo.
<laughs> Oo.
Bu soğukta kar çayda ne içilir?
Benim de böyle açık çay. Huhu! Tel kadayıfın tarifini şuralardan bir yerden <laughs> bakabilirsiniz.
Arkadaşlar biz çok fazla paketlenmiş ürün kullanmıyoruz. Onun nedeni de aslında kullanmıyoruz yani. Alışkanlık hali edinemedik bir türlü. Bazen alıyoruz falan ama yılbaşında mesela aldık, Doritos Moritos aldık.
Rahatsız etti.
Rahatsız etti.
<laughs> Sen önce tatlıyı göster.
Oo.
Tatlıyı <laughs> bakayım.
Tatlı.
<laughs> Oo, kızarmış.
<laughs>
Birazdan şerbetini
Kızarmış.
Ne oldu Alper?
dökeceğiz. Ya <laughs> onların hepsini gösteriyorsun.
Oo.
Karıştı. Kafası karıştı insanların.
Aa,
Tamam.
Mantarı şimdi fırına vereceğiz. Çok az tuzladık. Karnabahar, biber ve mantarın saplarını koyduk. Baharatlayacağız. Böyle elimizle harmanlayacağız. Şimdi görürsünüz. Kremayla da karıştıracağız.
Çırptı, bu hale geldi.
Başka? O kim? <laughs> O kim?
bu kim?
<laughs> Alper. A, patatesler de sığarsa koyacağız.
Alper,
Çok seviyoruz böyle kumpir gibi.
Alper, Alper annesi.
Ney?
Alper'in annesi.
İsmin? İsmin ne? Hadi Alper, en güzel baharatçı sensin.
Cemile Uzunca.
Baharatçı başı, çeşnici. Hindistan'dan getirmiş olduğumuz
Oo.
baharatları böyle atıyoruz. Hindistan körisi.
Vay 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 vay.
üç yüz beş bin tane içinde baharat var.
<laughs> on milyon.
<laughs> Abarttın yine. Yine abartıyorsun onu.
<laughs>
İşin gücün abartmak.
Ee, başka neler koyacaksın?
Tuz koyacağım. Hadi biraz da zerdeçal atayım. Onur'un çırpmış olduğu aquafaba kremini.
Oo.
Şimdi böyle bunu mıncıklıyorsunuz.
<laughs> Patatesler de.
Böyle gömeyim.
Vay vay vay. Pişer mi diyorsun?
Vay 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 pişer.
Peki.
Ve fırına gidiyor.
Tamam.
Oo!
Of be.
Kokteyle bak. Sıcak sıcak yenirmiş.
Önden bunu yiyelim.
Oo.
Neydi bu? Şey, starter.
Oo.
Of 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 of.
Yap önce. Tamam mı? Önce hıp yap.
Suyunu iç.
Heh.
Yandı.
Kızın yandı mı?
Beğendin mi?
Yani.
Çok güzel değil mi?
Hmm.
Bu böyle lüks restoranlarda falan olur.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar, bu bizim yoğurt çorbamız. Vegan yoğurt çorbası.
Bu da keten tohumu. Her zamanki gibi.
E, yoğurdun tarifi var. Ona bakabilirsiniz bu taraftan.
Ha, o kadar basit.
Çorbayı yaparken de içine biz biraz ekşimsi tadını versin diye limon, nane, pul biber, haşladığımız pirinçten ve nohuttan koyuyoruz. Öyle.
Yoğurdumuzu yapmayan varsa yapsın. O yoğurttan da yoğurt çorbası yapsın.
Hı hı. Çok güzel olmuş.
Vallahi çok güzel. Karnabahar, mantar, patates, bu üçü yer yenir elle. <laughs>
Of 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 of. Ağzımın suyu aktı.
Üf, vallahi şurada da şöyle bir sos var şöyle. Gördüğün gibi. Nohut sosu. Bunun tarifi de şurada bir yerde var.
Biz yaptık.
Yeşillendi fındık dalları.
Bravo!
Bu, bu, bu da şeysi.
Fındık.
Garnitürü.
<laughs> Cemile de.
Oo, bu restoran iyiymiş Alper.
Oo, çok güzelmiş Onur ya.
Müzikli falan.
Evet.
Şöyle Cemile'ye de veriyorum. Ben tadayım o zaman.
Hmm. Ben de tadayım o zaman Onur. Hmm, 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 hmm.
Hmm. Pilavımız da dünden.
Basmati.
Basmati pirincinden.
Hindistan.
Çok lezzetli.
Hmm.
Yağsız, haşlama sadece gördüğünüz gibi tane tane.
Oo.
Özellikle basmati çok güzel oluyor. Vay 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 vay.
Mantarları küçük küçük kesmeseydin.
Bunu tuzlayıp böyle de yiyebilirim. Biraz şu, şu meze mi yapacaksın?
Ya da adamın biri bir şey yapabilir şöyle. Kümpür.
Mezeyle kumpir mi yapacaksın? <laughs> Küçük kumpir.
Ay.
Son olarak da <laughs> ya
<laughs> Yer kaldı mı? Yiyebilecek misin Alper? Ha, dur bozmadan gösterelim.
veganize işler bunlar.
<laughs> Ve iyi.
Veganize işler. Bu üstündeki ne?
<laughs> Nohut kreması Aquafaba'dan. Bakalım nasıl olmuş.
Oo.
Biz arada tattık tabii.
Güzel olmuş mu Cemile?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Özlemişim ya bayağı.
Sen istedin diye yaptık zaten sanki.
Ben şu kıtır yerleri çok seviyorum. Kenardan aldım biraz o yüzden.
Evet. Günü tamamlıyoruz. Biz de kendi yediklerimizi sizinle paylaşmak istedik.
Böyle şeyler yiyoruz işte.
Buna benzer şeyler.
Herkesin kendi ağız tadına göre.
Ne yiyorsunuz siz?
Mandalina.
Al.
Hop. Yani siz de kendi yaratıcılığınıza ve ağız tadınıza, zevkinize göre çeşitli şeyler yiyebilirsiniz.
Yani.
Biz daha çok basit şeyler yapıyoruz kendimizce.
Bir videonun sonuna geldiğimiz şu anda kanalımıza abone olmayı,
Hmm. Bu videoyu beğenmeyi,
zili de açmayı unutmayın arkadaşlar.
evet orası çok önemli. <laughs> Haber gelmiyor. O zaman yeni videomuzu kaçırıyorsunuz.
Yoksa biz gideceğiz yani.
<laughs> Daha çok izleyin arkadaşları lütfen.
<laughs>
<laughs> Sevgiler,
Saygılar.
saygılar. Hoşça kalın.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperiz.
Ellerinden öpüyoruz.
Bizi zaman ayırıp seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sür-, sürçülisan ise ettiysek
Affola.
hoşça kalın.
Vegan kalın.
Vegan kalın.
Yemeğe devam galiba Alper.
Hayat yemeden geçmiyor.
Hele geceleri. Niye çok yiyorsak? Saat on bir buçuk.
Ye anam ye.
on ikiye kadar ne yersen kârdır Alper.
Ye.
Tamam mı?
Cemile orada yiyor, biz burada yiyoruz.
O da yoğurt ekmek yiyor.
Yoğurt ekmek ye. Nohut yoğurdu.
Çok güzel olmuş.
Sen mi kavurdun?
Evet evet, tavada kavurdum.
Vay.
Alper çiğ aldı, ben de kavurdum.
Vay.
<laughs> Sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ben duramıyorum. Robotum ya ben. Mutfak robotu.
Bip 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 bip.
Mutfak robotu.
<laughs> Şimdi yemeğe robot oldum. <laughs>
Ben yemiyorum aslında. Sana çitliyorum çitliyorum sana veriyorum. Biriktireceğim.
Hadi hadi. Belli oluyor.
Aşk olsun.
<laughs>